Biz şimdi resmi maç olmadığı için Trabzonspor çok konuşmadık ama Trabzonspor'dan bahsettiğimizde özellikle Erman'la söylediğimiz bir şey vardı. Resmi maç olduğunda Abdullah Hoca da futbolcular da işin ciddiyetine varır, bambaşka bir Trabzonspor izleriz dedik.
Aynen.
Bak bu kadar.
Lafta kalmadı.
Abi 4 gol attılar. Süper Kupa tarihinde 4-0'lık maç yok.
Bir de penaltı kaçırdı.
Ben
Bir de penaltı kaçırdı.
Bir de penaltı kaçırdı. Yok ha, böyle bir skor yok. Net bir skor. En hazır gördüğüm oyuncu Cornelius'tu. Hem fizik hem mental hem istek olarak.
aksi olmuyor ki o çocukta.
Bu arada buldu abi sol bekini Eren.
Değil.
Geçen sene bulamadı hoca. Hep denedi denedi. Nasıl gidiyor tren gibi defansta ofansta.
Ama sürpriz değil canım, Eren de bağıra bağıra geldi.
Larsen de öyle.
Larsen'in gol vuruşu ligimizdeki bazı ön taraf oyuncularında yok.
Muhteşem.
Muhteşem bir vuruş. Meşhur şey var ya. Adaya giderken yanına alacağın üç şey.
3 şey.
Dorukhan. Orta saha oynuyor, 10 üzerinden 9 oynuyor. Sağ bek oynuyor, 10 üzerinden 9 oynuyor, gidiyor bir de gol atıyor. Stoper koyuyorsun, hem defansif görünüm yapıyor hem de topla oyuna giriyor.
Oynuyor.
Abi bir stoperde arayabileceğin en iyi önemli özelliktir günümüz sisteminde ve Abdullah Hoca'da. Hamşik zaten hep diyoruz orada ne arıyoruz. Nwakaeme gitti, aranılacak mı aranılacak mı? Trezeguet bazen aramayacağını sinyallerini verdi ki Trezeguet daha da iyi oynayacak. İşin içine girecek. Visca bazen oyunda görmezsin ama alıştı içersin. Visca her zaman Visca. Hoca hep oyunda tutuyor 90 dakika. Boşuna tutmuyor. Kouassi de Trezeguet'e, Trezeguet sen oynuyorsun da ben de artık çok istiyorum diyor.
Geliyor, geliyor.
2 tane penaltı aldı ya. Ya Trabzonspor ama yorgun. Bu yorgunluk ne yorgunluğu? Abi bu kadar kupa alınır mı ya? Sevinme yorgunluğu. Abi sevinmeler bitmiyor. Yani bir şey söyleyeyim.
Çok güzel.
Şimdi Ahmet Başkan da geldi. Geldiğinden beri 4 kupa oldu ha. 2 Süper Kupa, bir Türkiye Kupası, bir de şampiyonluk. Hani son dönemde geldiğinden beri en çok kupa alan başkan Ahmet Başkan ve ilk geldiğinde bizden şampiyonluk. Beklemeyin, sabredin ki sabredin dediğin tarafta, sabredin dediğin kesim Karadeniz ve Trabzon. Biz de Lazız hani Giresunluyuz. Sabır çok zor bir şeydir orada. Onu elde ettiler, bak sonucu bu. Şu an sevinmekten artık yoruldular.
Evet.
Bir de üzerine mutlu olabilecekleri çok daha önemli de bir şey var. Şampiyonlar Ligi'ne girme olasılığı.
Of.
Abdullah Hoca da bundan bahsediyor.
Of.
Ya yemin ediyorum artık bu son nokta, bir de girip grupta gider çıkarlarsa artık 2022 yılı yani çok büyük başarılara imza atmış Trabzonspor'un bence en unutulmaz sezonu oldu.
İnşallah. İnşallah.